Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tesla. Bu da ya <laughs> ben Tesla. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaren. Bu da Tesla. Merhaba de. Bugün sizlere kediler hakkında bir video paylaşacağım. Ve e, eğer yeni kedi edindiyseniz ve ne demek istediğini anlamıyorsanız ya da kedi severseniz bu videoyu <laughs> eğer evde yeni kedi beslemeye başladıysanız, kedinizin ne demek istediğini bilmiyorsanız ve kedi severseniz bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kal de. O zaman hadi videoya geçelim. Eğer kediniz dışarıdan eve geldiğiniz zaman size eğilerek, erinerek, kafasını kaldırarak hareketler yapıyorsa bunu yanlış anlamayın. Çünkü kediniz size merhaba, hoş geldin demek istiyordur. Eğer sesi kesik kesik böyle gibi sesler çıkarıyorsa muhtemelen orada ya bir böcek ya da bir sinek görmüştür. Korkmanıza gerek yok. Eğer kediniz çişini yaparken miyavlamaya başladıysa, yani çiş kumunun üzerinde miyavlıyorsa muhtemelen tuvaletini yapmakla ilgili bir sıkıntısı vardır. Eğer kediniz gözlerinizin içine baka baka miyavlıyorsa muhtemelen sizden beklediği bir şeyler var demektir. Eğer kediniz size gözlerini kısa kısa bakıyorsa size seni seviyorum demek istiyordur. Kediniz size yaklaşarak kafasını eğer size sürtüyorsa bu dostluk simgesidir. Eğer bunu yaparsa siz de ona kafanızı sürtün, bu biz dostuz anlamına gelir. Eğer kedinizin kuyruğu havadaysa ve o şekilde geziyorsa bu mutluyum anlamına gelir. Kediniz durduk yere kendini yere atıp yuvarlanmaya başladıysa eğer bu sizinle oyun oynamak istediği anlamına gelir. Eğer kediniz kendini bir kirpi gibi top yapıp uyuyorsa bu üşüdüğü için ısı dengesini sağlamak için yaptığı bir taktiktir aslında. Eğer kediniz ellerini kavuşturarak oturuyorsa bu güvendiği bir bölgede olduğu anlamına gelir. Eğer kediniz siz sevdiği zaman karnını açarak sırt üstü yatarsa bu da güven anlamına gelir. Size ne kadar e, güven duyduğunu gösterir. Yani bir kedi karnını açarak yatıyorsa bu onun en savunmasız halidir. Kediler kutularla oynamayı çok severler. Evet, ama bunun e, arka tarafında yine bir güven duygusu vardır. Yani kendilerini dar yerlerde güvende hissederler ve orada uyumayı tercih ederler. Kedilerin tuvaletleri köpeklerin tuvaletleri kadar zor bir eğitim değildir. Çünkü kediler eve geldiği andan itibaren, doğuştan itibaren kuma tuvaletlerini yapmaya alıştıkları için kumun dışında hiçbir yere tuvaletlerini yapmazlar. Eğer kediniz evin içerisinde herhangi bölgeye tuvaletini yapıyorsa bu psikolojik sorunu var anlamına geliyor. O yüzden hemen kedinize kızmayın. Eğer kediniz kulaklarını geriye doğru atıyorsa bu o durum içerisinde tedirginlik yaşadığı anlamına gelir. Ve son söyleyeceğim şey, kediniz kuyruğunu oturduğu yerde sürekli sallamaya başladıysa bu stresli olduğu anlamına gelir.
Hep sırf kedi, kedi, çekik göz falan diye. Evet arkadaşlar, benim kedilerle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olur ve umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada benim diğer videolarımda da söylediğim gibi Snapchat adresimden takip edebilirsiniz ve benimle orada iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Videomu beğenmeyi ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben Tesla.